Şu an on üç adet çıktı. Kafese aldım. Yani ee, bir tanesinde müdahale ettim çünkü çıkamamış. Kabuğu yapışmış. <clears throat> Bakın bunun da göbek bağı hala <clears throat> yapışık. Yeni çıkanların işte biraz kafeste e, makinede durması gerekiyor. Bayağı bir almadım hani. Çoğaldılar. Çoğaldıktan sonra aldım. <clears throat> İşte biraz pekmezli su koydum suyuna. Pekmez koydum. Yemlerini verdim. Bunlar işte kendilerine gelsinler. Bunları da artık kafeste büyüteceğiz. Bir önceki çıkımları kurkun tavanın altına koydum. Bunları da kafeste büyüteceğiz. Bak hani gördünüz mü? Tavuğun et yeni çıkan civcivin bu e, karnında kalan şeyi yemeye çalışıyorlar. Göbek bağını. Bunu hemen hani şey yapmam gerekiyor. Müdahale etmem gerekiyor. Yani bunu elimle nazikçe zarar vermeden civcive koparmam lazım. Değilse diğer civcivler buna ibikliye ibikliye hani e, ölümüne bile sebep verebilirler hani civcivin. Yeni çıkmış çünkü bu daha yumurtadan. <clears throat> Diğerleri kendine gelmiş. Göbek bağı falan kopmuş ama bunun göbek bağı hala kopmamış. Bakın sallanıyor burada. Böyle şeylere e, müdahale etmek gerekiyor. <clears throat> Zaten bir iki gün içinde kendilerini toparlarlar. Bakın kakalarını falan yapıyorlar. Böyle su gibi yapıyorlar kakalarını. Çok güzeller ama kanatları çıktı mı hepsi çok farklı bir civciv oluyor. Yani ilk başta böyle rengarenk olsalar da kanatları çıktıktan sonra çok farklı civcivler oluyor hepsi.